O müjdelenen sultan olmak, İstanbul'u almak istiyordu. Hazreti Muhammed'in İstanbul muhakkak fethedilecektir. Bu fethi yapacak hükümdar ve ordu ne mükemmel insanlardır. Hadisindeki hükümdar olmak istiyordu. Ancak İstanbul'un fethi uzuyordu. Kurmaylarıyla toplantı düzenledi ve kuşatmaya devam kararı aldı. Donanmanın yardımı olmadan İstanbul fethedilemeyecekti. Donanma ağzı zincir gerilmiş Haliç'e girmeliydi. Denizden gemiler geçemezdi. Fatih imkansızı denedi. Gemileri karadan yürüttü. Yaklaşık yetmiş parça gemi Dolmabahçe ile Kasımpaşa arasına kızaklar döşeyerek bir gecede Haliç'e indirildi. Fatih'in gemileri kullanarak yaptığı bu dahiyane proje onun hayatında tek örnek değildi.
Ağrıboz Adası'nın fethi sırasında da ada kıyıya yakın olmakla birlikte elli altmış bin kişilik büyük bir orduyu bir anda adaya geçirmek mümkün değil, çok zor. Yani onları gemilerle veya başka deniz araçlarıyla böyle teker teker ya da azar azar karaya çıkarsanız adadaki Yunan kuvvetleri onları yok edecektir. Bu belli. Dolayısıyla ordunun bir anda adaya çıkması, kısa bir süre içinde adaya çıkması gerekiyor. Onun üzerine Fatih orada da yine gerçekten dehasını göstermiş fetih sırasında gemileri yürüttüğü gibi bu sefer Ağrıboz Adası'nın fethi sırasında gemileri yan yana dizdirmiş ve onları kalasla birbirine çaktırarak bir köprü oluşturmuş ve ordu bir anda e, karadan e, adaya, Ağrıboz Adası'na geçmişti.
Gemilerin Haliç'e inmesinin ardından üstünlük Osmanlı ordusuna geçti.